Laden Gülü. Türkiye'nin Marmara, Ege, Akdeniz bölgesinde çok yoğun var. Aklınıza gelen her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili. Özellikle son yapılan araştırmada HIV virüsüne karşı etkili olduğu belgelenmiş. Ebola virüsü. Sahara altı Afrika ülkelerinde bazen ara sıra çıkıyor. Binlerce insanı öldürüyor. Kayboluyor. Tekrar ortaya çıkıyor Sahara altı ülkelerde. Ebola virüsü. AIDS hastalığına sebep olan HIV virüsü. HIV virüsüne karşı, Ebola virüsüne karşı etkili. Lyme hastalığına karşı Lyme. Amerika'nın eski başkanı George W. Bush adam delirecekti yani böyle anormal davranıyordu, dengesiz. Adam o hastane, bu hastane, şu hastane, 29 hastanede ayrı ayrı hastanede muayene ettiler. Araştırdılar, araştırdılar. Nedir bu adamın hastalığı? Multiple skleroz desen değil, fibromiyalji desen değil, hepatit desen değil, o değil, romatizma değil, o değil, bu değil, şu değil. 30. hastanede George W. Bush'un hastalığının Lyme hastalığı olduğu ortaya çıktı. Lyme nedir? Lyme hastalığı Borrelia burgdorferi denen bir bakteri var. Borreliosis. Borreliosis. Bu Borreliosis, Borrelia neredeymiş Borrelia? Borrelia burgdorferi bakterisi. Keneden bulaşıyor. Yani 100 çeşit kene varsa bunlardan sadece %1'i mikrop taşıyor. Hepsi taşımıyor. Yani panik olmaya gerek yok. O da ne yapmak lazım? Nerede bu şey? Lyme da mı? Ha. Bu akıllı bakteri. Lyme hastalığına sebep olan bu bakteri akıllı bakteri. Akıllı nasıl aktarır diyeceksiniz. Bu Lyme hastalığına sebep olan bakteri şu insan hücresinin içerisinde çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor vesaire vesaire. Şimdi bu bakterinin ortadan kestiğinizde şurada bir çekirdeği var içeride. Helezon gibi böyle burgu gibi bir bakteri. Keneden bulaşıyor. Bu bakteri kendisine karşı T hücresi, B hücresi, makrofaj vesaire harekete geçtiğini fark ettiği zaman manto gibi vücuduna atıyor. Ortada bir çekirdeğe kalıyor. Yani insan gibi düşünün. İnsan büyüklüğünde kalbi hariç diğer taraflarını atıyor çöpe.
Tehlikenin gittiğini fark ettiği zaman akıllı bakteri hemen mantosunu giyiyor. Yani vücudunu tekrar oluşturuyor. Öyle bir bakteri. Veyahut da herhangi bir tehlike anında sümüksü, jölemsi bir madde üretiyor, saklanıyor. Bağışıklık sistemi bakıyor orada. Ne bu? Anlamıyor, çözemiyor. İşte Lyme hastalığına karşı Laden Gülü Profesör Regenberg ve arkadaşları tarafından test edilmiş, etkisi ispatlanmış Lyme. Bu Lyme hastalığına karşı etkili. Dünyada en etkili, bununla etkili, en etkili bitki. Efendim, Ebola virüsü dedim. Staphylococcus aureus, ağız kokusuna, kokuşmalara sebep olan Staphylococcus bakterisine karşı etkili. Candida'ya karşı etkili. Laden Gülü. Evet, mükemmel bir ürün. Bakalım bu Rock Rose Latincesi. Amazon'a bakalım. Amazon. Rock Rose. Rock Rose. Bizden başka üreten var mı? Cistus. Rock Rose, Cistus incantus. Allah Allah, benden başka yok. Bir tanesi yağını üretmiş. Mucize bitkiler, Rock Rose falan demiş. Esansiyel yağını üretmiş. <laughs> İçerisindeki etken maddeler, flavonoidler, flavonoid glikozitler, triterpenler, terpenler, onlar nerede? Eterik yağ değil. Bazı bitkilerin eterik yağı önemli. Bazı bitkilerin diğer etkenleri, flavonoidler, flavonoid glikozitler, triterpenler vesaire etkili. Adam yağını üretmiş. Veya bazıları da çayını satıyor. Evet, laden gülü çok çok önemli bir bitki olmasına rağmen fazla bilinmiyor. Erciyes diyorum, Anadolu Üniversitesi gastrit, ülser, reflüyü laden gülüyle tedavi etmişler. Evet. Lyme hastalığını. Ayrıca Almanya'nın Homburg eyaleti, Saarland eyaletinde Homburg şehri Üniversitesi atopik gastrit, atopik alerjik kaşıntılı, sulu kaşıntılı, kabarcıklı egzemaya karşı etkili olduğunu belgelemiştir. Birçok klinik araştırması var.